Ben Yusuf Akçalı. yirmi yıldır Bayındır Lütuflar Mahallesi'nde esnafçılık yaptım. iki bin on dokuz yılında seçim oldu. Muhtar seçildim. Ve iki bin on yedide talihsiz bir yangınımız çıktı. Anacık babacık günüydü o gün. Gerçekten ben bile yani ya ciğerimiz yandı. Kadınlar ağlıyor. Yangından sonra hani simsiyah, bir daha orman olmaz diye bir görüntü vardı. Devletimiz yandıktan sonra hızlı süreçte burayı ağaçlandırdı. Devamlı yanımızdaydı. Şu an bak beş senede yerlerimiz şu an ağaçlandırdık yani. Allah razı olsun devletimize. Bakanımız devamlı aradı sordu. Milletvekilimiz devamlı geldi. Lütuflar Mahalle olaraktan burada yüz seksen hane var. yüz seksen hane burada nefes alıyor. Yangını söndürdükten sonra bir daha gelmeyecekler sandık. Ama devletimiz altı ay sonra tekrar geldi yanımızdan, köyümüze bir nefes verdi, nefes kattı. Allah razı olsun devletimizden, vekillerimizden, hepsinden.